Hatayspor özel programı olarak yine bir maç önünde beraberiz. Maç öncesini konuşacağız. Maçtaki kadroları konuşacağız. Yeni Malatyaspor biliyorsunuz rakibimiz. Yaklaşık bir saat sonra Yeni Malatyaspor'la oynayacağız. Bununla ilgili kadroları vereceğiz. Yanımda her zamanki gibi Mehmet Coşkun hocam var. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk hocam, iyi yayınlar.
Yine bir maçta beraberiz. Maç öncesinde.
Evet. Evet hocam.
Ne düşünüyorsunuz Yeni Malatyaspor maçı için?
Hocam Yeni Malatyaspor biliyorsunuz ligin son sırasında bu seneye çok iyi başlayamadılar. Çeşitli teknik direktörlerini de iki kez değiştirdiler. Son olarak da Marius Sumudica'da da görevine son verildikten sonra Adem Büyük takımın başına hem futbolcu hem teknik adam rolünde başlamıştı. Ama o da en son çarşamba günü antrenman sonrası görevinden alındığı ve istifa ettiği şeklinde açıklamalarda bulunuldu. Dolayısıyla ben bugün takımımızdan galibiyetle bekliyorum. Geçen hafta Fenerbahçe maçında oynayamayan Diouf'un da sakatlığının geçtiği ve hafta içi yapılan antrenmanlarda son 3 antrenmana katıldı.
Evet, antrenmanlarda yer almıştı.
Herhangi bir problem gözükmüyor. Hatta şu an aldığımız son resmi ilk 11'de gözüküyor. Takımımız kalede Munir, sağ bek Kamil Ahmet, sol bek Adekugbe, ortada Simon Falet'le Isaac Saki ile başlayacak.
Evet.
Orta sahada Onur, Ribeiro, Benzia, sağ açıkta Sadık, solda El Kaybe ve ileride santrafor Diouf olarak başlayacak. Yaklaşık olarak ideal kadromuz. Muhtemelen sabahın son antrenmanlarda hafif bir sakatlığı olduğu gerekçesiyle hoca bugün Sadık'ı düşünmüş de olabilir. Ancak ben ondan daha çok şeyi düşünüyorum. Türk statüsündeki futbolcuya takıldı düşünüyorum. Çünkü bugünkü kadroda Onur, Sadık ve Kamil Ahmet 3 Türk futbolcu. Dolayısıyla Sadık Lobjanidze o yüzden oynayamadığını düşünüyorum. Hoca zaten hafta içi yapmış olduğu açıklamalarda da şiddetle 3 puana ihtiyacı olduğunu ve yukarıya tırmanarak rahat bir nefes almak istediklerini, aslında rahat da daha sonraki maçlar için ileride oluşabilecek bir puan durumu nedeniyle bu maçı 3 puanla geçirmek zorunda olduklarını ifade etti.
Evet.
Ben de açıkçası Yeni Malatyaspor'un bugün Hatayspor karşısında çok fazla direnç göstereceğini düşünmüyorum.
Evet, Ömer Erdoğan'ın şiddetle 3 puana ihtiyacımız var diye bir açıklaması vardı şeyde.
Evet.
Gerçekten de öyle. Son zamanlarda biliyorsunuz Hatayspor gerçekten ilk yarıda topladığı puanları sermayeden harcamaya devam etti. En sonda Fenerbahçe maçıydı. Zaten Fenerbahçe maçı da eksikleri ve sakatlıkları da vardı. O maçı biraz kazanmamız da uzak görünüyordu. Ama bu maçta inşallah moral bulacağız ve galibiyetlerimize devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Hocam Ömer Hoca'nın açıklamasında şu yönde haklılık payı var diye düşünüyorum. Çünkü şu an Türkiye Futbol Süper Ligi'nde puan sıralamaları o kadar birbirine çok yakın ki 2 maç 3 maç üst üste yenildiğinde 14-15. Sıraya da düşebilirsin.
Tabii.
2 maç üst üste seri kazandığında ligin ilk 3-4 sırasına da çıkabilirsiniz.
İlk 3 4. sıraya da çıkabiliyorsunuz.
Dolayısıyla hocaya burada haklılık payı veriyorum. Şiddetle puan ihtiyacı üst taraflarda kalma babında doğru olduğunu düşünüyorum. Ümit ediyorum ki bugünkü kendi saha ve seyircimizin önünde alacağımız bir galibiyetle daha üst sıralarda daha rahat şekilde bir pozisyonda ligi tamamlayacağımızı düşünüyorum hocam.
İnşallah. Peki Fenerbahçe maçına dönmek istiyorum ben. Fenerbahçe maçında 2 penaltı ve 2 gol. Hatayspor nasıldı o maçta?
Ya Hatayspor oyun olarak aslında çok skorun hakkı olarak oyunun hakkını alamadı. Oyun olarak çünkü Fenerbahçe maçında pozisyonlar yakalayan, hatta daha tehlikeli pozisyonlar yakalayan Hatayspor'du. Ancak bunları gole çeviremedi. Sonuçta büyük takım, büyük bir camiayla mücadele ederken özellikle verilen ilk penaltının çok saçma sapan bir penaltı olduğunu düşünüyorum kendi futbol görüşüm ve anlayışım çerçevesinde. Ancak ikinci penaltı doğruydu. İki penaltıyla yenildi. Maçın ilk yarısında hele hele ilk penaltı olmadan
Hemen öncesinde, evet.
San Louis'nin kaleci Altay'la karşı karşıya kaldığı pozisyonda, net pozisyonda işte orada da santraforun olmaması, yani çünkü San Louis kanat forvet oynayan bir futbolcu ve tek vuruşları çok kaliteli olan bir oyuncumuz değil maalesef. Orada bir Diouf'un olması, bir mesela Boupendza gibi bir futbolcu olsaydı onu o kalecinin çıkartması mümkün değildi.
Ve maç baştan sona da değişebilirdi yani.
Aynen, zaten Hatayspor'un oyun sisteminde ikinci bölgeden üçüncü bölgeye geçiş çok hızlı olduğunda ilk golü kendisi bulduğunda oyun sistemi tamamen kontratağa dönüyor ve rakip takımlar için çok korkulur bir takım olabiliyor. Ancak bunun için ilk golü atması gerekiyor. İşte ilk golü atamayınca da bir gol yediğinde de maalesef çözülmeler başlıyor ve hakemin iki tane, özellikle birinci penaltı çok gardını düşürdü.
Özellikle birinci verdiği penaltı, evet.
Takımın gardını düşürdü. Aynı zamanda maçın başında Burak'ın kaburgasının sakatlanması nedeniyle o da oyundan çıktı ve hoca mecbur olarak oyunda bayağı bir Türk oyuncu statüsüne de takılmamak için sistemi değiştirmek zorunda kaldı.
Sistemi, evet.
Yani maalesef bu tür konularla baş başa kalıyoruz ve bunu haftalardan beri söylüyoruz. Özellikle Hatayspor'un Türk oyuncu, kaliteli Türk oyuncuya ihtiyacı var hocam.
Evet hocam, maalesef öyle. Kadro derinliği diyoruz, haftalardır diyoruz. Kadro derinliği şu anda Hatayspor'un sakatlıklar da üst üste üstüne gelince veya kart cezalı durumlar oluşunca tabii ki kadro derinliğine ihtiyaç duyuluyor.
Evet. Maalesef hocam hem sakatlıklar hem formsuzluklar hem cezalar, işte biliyorsunuz Ocak ayının sonundan Şubat ayının ortasına kadar Afrika Kupası'nda en çok yabancı futbolcu gönderen takım Hatayspor.
Alternatife. Evet.
Maalesef iyi oyuncularımız kadronun direkt ilk 11 oynayan 3-4 oyuncunun bir anda olmaması, hep bunlar ilk yarıda güzel topladığımız puanların sermayeden gitmesine sebep oldu. Ve buna rağmen hala ligin 8. sırasındayız 39 puanla. İnşallah bugünkü bir galibiyetle de üst sıralardaki yerimizi devam ettireceğimizi ümit ediyorum hocam.
İnşallah hocam. Evet, rakibimiz bu hafta Yeni Malatyaspor. Yeni Malatyaspor da iyi günler geçirmiyor tabii. Kötü günler geçiriyor. Ligin son sırasına demir atmış durumda. Muhtemelen eğer başka bir olağanüstü bir şey olmasa ligden düşecek gibi görünüyor.
Bugün ayrıca hocam aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim. Hafta içi kanat forvet oynayan oyuncularımızdan Muhammed Kamara da Kazakistan'ın Astana takımıyla
Evet, evet. Biraz sonra ona da değinecektim.
sözleşme imzaladı. Onda sözleşmesi karşılıklı olarak anlaşılarak feshedildi. Hem ona hem takımımıza kendi adıma başarılar diliyorum.
Evet. Evet, Kamara'yı da kiralık verdik. Kazakistan'ın Astana takımına kiralık verdik. Bir de işin bu boyutu var. Kamara değerli bir futbolcuydu. Ama sezon sonuna kadar transfer şartıyla, opsiyonuyla Hatayspor'dan ayrıldı. Bu bilgiyi de sizle paylaşmak istedim. Bir de bir önemli konu daha var hocam. Şu anda maç devam ediyor olmalı. İskenderunspor. İskenderunspor 1-1'de herhalde son.
Hocam 1-0 öndeydi. Maalesef 90 artı 1. dakikada yemiş olduğu golle 1-1 oldu.
Evet, muhtemelen bitmiştir maç.
Muhtemelen de maçın o dakikadan sonra 1-1 olarak bitmiş olacağını değerlendiriyorum. Çünkü yayına başlamadan önce 1-1 olduğunu görmüştüm. Şampiyonluk yolunda rakibi Düzcespor dün oynamıştı maçını. Deplasmanda Ankara'da Hacettepe ile 1-1 beraber kalmıştı. Bugün alacağı bir galibiyetle şampiyonluk yolunda yine
Önemli bir yakınlaşma olur.
takibini sürdürecekti ancak bugünkü almış olduğu eğer 1-1 bittiyse sonuç şampiyonluk yolunda büyük bir yara olmuş oldu İskenderunspor'da.
Önemli bir fırsatı da kaçırmış oldu.
Evet.
Biliyorsunuz Düzcespor bir maç eksiğiyle liderdi.
Evet.
Hem öyle bir avantajı da vardı. Şimdi dediğiniz gibi hani berabere kaldıysa bu maçı keşke İskenderun alsaydı. 90. dakikaya kadar 1-0 götürdüğüm maçı Yani 1-1.
Geçen hafta da kendisi aslında 2-0 öndeyken 2-2 bitti.
Evet.
2 haftadan beri 4 bırakmış olduğu 4 puanla şampiyonluk yarışında büyük yer almış oldu. Yalnız daha ligin bitmesine yaklaşık 8-9 hafta daha var. Bu şekilde devam etmemesi ihtimaliyle şampiyonluk şansı hala devam ediyor. Ümit ederiz ki bundan sonraki maçlarını seri bir şekilde kazanarak şampiyonluk yolunda devam eder.
Evet, inşallah İskenderunspor'a şampiyonluk yolunda başarılar diliyoruz. Evet sayın seyirciler, Hatayspor Stadyumu'nun hemen önünden seslendik size. Dakikalar sonra Hatayspor Yeni Malatyaspor maçı başlayacak. Hatayspor'umuza başarılar diliyorum ve yayını burada noktalıyorum.